Hasbahçesinde ömrün yakın olmaz bana gül. Bîzârım ümidime kurulan her tuzaktan. Tutuştu o lacivert hayale düşen kâkül. Bakanlar baktı sana, ben uzaktan uzaktan. Yandı birden korkuyla gözlerine uçan kuş. Bulutlar aynalara seni sordu ıraktan. Deniz sanki isyankâr bir rüyada boğulmuş. Nehirler aktı sana, ben uzaktan uzaktan. Peşimde her aşığın gölgesini taşırım. Alırım esrarını her devin bir dudaktan. Dağda haramilerle, kurtlarla ağlaşırım. Gökler sıcaktı sana, ben uzaktan uzaktan. Nerede bu çileyi çekenlerin tarihi? Kalbimin enkazına kan akıyor duvaktan. Çölde kalan ruhların bile döndü talihi. Türküler yaktı sana, ben uzaktan uzaktan. En kavi diken dahi murad alır bağında. Bırakıp derde beni kurtulursun firaktan. Gece gündüz esridin bir kaktüs yaprağında. Gelmem yasaktı sana, ben uzaktan uzaktan. Simsiyah bir kıyamet tohumu filizlenir. Mezarıma isminle atacağın topraktan. Acılar sanki neden bu sevdada gizlenir? İçim tutsaktı sana, ben uzaktan uzaktan.